Evet, Heranhaber Gezi dostları, Kosova'da Murat Hüdavendigar türbesindeyiz.
Bu ev Osmanlı ev.
Evet, evet, Osmanlı evi. Yanımızda da yüz elli yıldan beri burada türbedarlığını yapan Saniye Hanım var.
Osmanlı ev. Şimdi o bir taraf bakacak, resim hep var. O vakit aynı ev idi.
Evet, burası aynı o zamandan beri değil mi?
Evet. Biz burada, ben var, torunu var, evlat var. Allah Allah.
İki, iki yüz yıldan beri.
Evet.
Değil mi? Siz hep burada, burada kalıyorsunuz.
E burada.
Ay maşallah.
Başka memleket yok.
Sen kırk, kırk seneden beri yapıyorsun değil mi bunu?
Hayır. Evet.
kırk sene maşallah.
Bak ne dedim. Ben dedim size, var torunu, var evlat, var hepsi burada.
Evet.
Hepsi burada.
Priştine'de okula gideyim. Ee, burada tatile hep burada. Aslında ben gideyim ahirette. Onun.
Hepsi çocuklar burada.
O vakit evli içeriğine geldiğine yaptı ziyaret senere Ahmet Paşam bir familya Uzbekistan Buhara gelmiş.
Hı hı.
Hep devam.
Gelmişler. Hepsi bu devam etmiş.
Ama o vakit burada az bir ev yok idi.
Evet.
Şimdi bakacak.
Şimdi bir sürü var. Dostlar, e, Saniye ablamızı fazla vakitini almayalım. Havada soğuk. Buraya geldiğinizde zaten türbedar kendisi hemen size yardımcı oluyor. Dostlar görüşmek üzere. E, mutlaka buraya gelin. Kosova'da Murat Hüdavendigar'a dua edin.
İnşallah.
Saniye ablamızın da elini öpün.
Siz belki biliyorsunuz on beş Haziran Osman Gazi Belediye Bursa burada yapıyor mevlüt.
Dua edin. Hmm.
onun gün
He, on beş
on beş Haziran.
dede on beş Haziran.
Haziran'da. Evet. on beş Haziran'da her sene
Onun gün dede vefat etti.
Osman Gazi Bey.
Kim var vakit buyurunuz.
Ha.
Çok güzel, çok
Aa.
festival oluyor.
kalabalık, çok temiz.
Buraya gelin.
Mevlid. Mevlid.
Çok güzel. Duydunuz, on beş Haziran'da Osman Gazi Belediyesi Bursa'nın
Açık kapı. Kim var şey buyurun.
Ay.
burada geliyor. Mevlütleri var.
Açık kapı.
Pilav dağıtıyorlar.
Evet.
Dualar ediyorlar. Evet.
Evet.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Burada, burada cipotileri.
Tamam.